Az kaldı. Bakalım T P olacaklar mı? Canlı yayında yaptığımız işlem.
E, yüz doksan üçe kadar.
Evet, geliyor.
on bir.
Evet, hadi bas biraz daha. T P ol. Ve iki yüze değdi ama T P olmadı daha.
Spread farkı kaldı. <laughs> Spread farkında kaldı.
Hadi vur bir daha. Şimdi yüz doksan üçe kadar, yüz doksan dörde kadar düşecek şimdi daha.
yüz doksan yanlış T P'yi çekeyim yüz doksan beşe falan.
Yo yo yüz doksana da vurur, merak etme.
Spread farkı.
Ulan değdi de vurma şey yapmadı ya, almadı. Hadi.
Spread. Şimdi geliyor.
B T P oldu.
Şimdi geldi. Oldu değil mi?
Hı hı.